İslam'ın gözüyle cinsel ilişkiler gerçekten derin, köklü, önemli bir yer işgal eder. Yukarıda evrenin ana yapısını oluşturan çiftler konusunda Kur'an-ı Kerim'in işaretine temas etmiştik. Kur'an'da cinsel ilişkileri ele alan daha pek çok işaretler vardır. Kendileriyle huzura kavuşacağınız çiftler yaratıp aranızda sevgi ve esirgeme vaat etmesi de bunun ayetlerindendir. Şüphesiz ki bunlarda düşünen kavim için ayetler vardır. Rum yirmi bir. Bu ayette geçen kendileriyle huzura kavuşacağınız ve sevgi ve esirgeme ifadeleri üzerine uzun uzadıya durmak gerekir. İnsan, insanlık dünyasında çiftlerin yaratılmasındaki ana hedef tek kelimeyle huzurdur. Huzur kelimesinin belirttiği her türlü konfor, emniyet, sükunet ve güven duygularını içermek üzere bir huzur. Şu halde çiftlerin yaratılması kafayı ve zihni meşgul eden bir obje olmamalıdır. Yorgunluk, bıkkınlık, kararsızlık ve huzursuzluk olmamalıdır. Bitmez tükenmez istekler, dinmek bitmeyen iştihalar olmamalıdır. İnsanın enerjisini tüketen ve onu yoran sürekli arayış değildir. Çiftler yaratılmasındaki ana hedef tek kelimeyle huzur ve sükunettir. İnsanın hayatındaki hedeflerini gerçekleştirmesinin verdiği güven ve kararlılığa sevk eden rahatlıktır. İşte böylesine bir amaç için var olan cinsel ilişki, sevgi ve esirgemeden ibarettir. Tatlı, güzel, iç açıcı, rahat ve huzur bahşedici esirgeme. Ve bu berrak ve temiz ortamda birbirini seven, birbirini sayan ve birbirini esirgeyen bir bedenin iki parçası. Kendileriyle huzura kavuşacağımız eşler ve çiftler yaratması. Bir başka ayette ise aynı ilişki tamamlayıcısı niteliğinde olan bir diğer ilgi türü, onlar sizin için, siz de onlar için bir elbisesiniz. Bakara yüz seksen yedi. Bir diğer ayet-i celile de bu ilişkinin bir başka yönünü açıklamaktadır. Kadınlarınız sizin için bir tarladır. Bakara iki yüz yirmi üç. Burada çiftleşmenin ana gayesi hatırlatılmaktadır ve bir edebi sanat türü olan istiare yapılarak bitkiler dünyasındaki işaretle kadınlarınız sizin için tarlanızdır buyuruyor. Evliliğin amacı soyun devamıdır. Hayat her yandan birbirine bağlanan çok yakın bağların yekûnudur. İşte İslam düşüncesinde erkek ve dişi eşler arasındaki ilişki tablosu böylece tamamlanmaktadır.